Herkese merhaba. Bugünkü konuşacağımız konu Reiki Master Teacher'lık. Reiki Master Teacher'lık aşamasına gelmiş olan Reiki öğrencisi, öğrencilerinin yaşam koçudur. Yani onlara yol göstermek, hayatlarındaki açamadığı, ilerleyemediği noktaları onlara yardımcı olmakla da mükelleftir. Artık uyumlamayı ve eğitim vermeyi öğrenir ve danışanlarına yol göstermeye başlar. Master Teacher'larıma yaklaşık 3 aylık bir eğitim vermekteyim. Bu eğitimin içerisinde EFT, NLP ve yaşam koçluğunun yanı sıra varoluş süreci ve avatar bilinci gibi bilinç çalışmaları da yaptırmaktayım. Meditasyon çalışmaları, sesli ve sessiz meditasyonlar ve meditasyonların nasıl oluşturulacağı, sesli meditasyonlar nasıl gerçekleştirileceği ile alakalı eğitimi vermekteyim. Bu eğitimden sonra uyumlamayla birlikte 40 günlük arınmadan sonra Reiki Master Teacher'larımız kendileri de eğitim verebilir ve danışanlarına Reiki öğretebilir ve uyumlayabilir bir noktaya da gelmektedirler.